Alpler hazırdır.
Ağabeyim bu vakte kadar dönmediğine göre bir aksilik oldu. Ya da Nurettin Zengi tuzak kurdu. Neyse gidip öğreneceğiz. Ölü var.
Kim ola bu?
Siz abimle değil miydiniz?
Ağabey! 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 Ağabey!
Kara çelik pusatlar çekilsin. Alpler! Cenge bismillah! Saldırın yiğitler! Allah için vurun! Allahu Ekber!
Ağabeyimiz de ocağımıza ateş düştü. Beyimiz de obamızın direği yıkıldı.
Nurettin Zengi'ye inanma dedik. Gitme o toya dedik. Sağ gönderdik. Nurettin'den ölüsü geldi.
Kaldırın başınızı. Beyimizin intikamı dururken matem tutanın yediği haram olsun. Gözyaşı dökenin gözü kurusun. Zengiler önce yurdumuzu, şimdi de beyimizi aldı. Bunun intikamını almazsam gök kılıcım bedenime girsin. Kızıl kanıma bulanıp çıksın.
Gök girsin kızıl çıksın. Gök girsin kızıl çıksın. Gök girsin kızıl çıksın. Gök girsin kızıl çıksın. Gök girsin kızıl çıksın. Gök girsin kızıl çıksın. Gök girsin kızıl çıksın. Gök girsin kızıl çıksın. Gök girsin kızıl çıksın.
İbrahim iyisin değil mi?
İyi Melik Hazretleri.
Tez yaralılarla ilgilenin haydi. Var olun kardeşler. Kılıcınız kertilmesin. Adınızı bağışlayın hele. Kimsiniz? Kimlerdensiniz?
Adım yoktur. Namım arsızdır. Sivas'ın suyundan, Konya'nın bozkırından, Torosların bağrından çıkıp da geldim. Sana Anadolu'nun selamını getirdim.
Ben Eyüp peygamber sabrıyla pişen, Fırat'ın suları gibi coşup çağlayan yiğitler diyarından, Urfa'dan gelirim. Kılıç çekişimi, düşmana sert, dosta mert bakışımı bilen herkes Urfalı der bana.
Var olun. Dar vaktimize yetiştiniz. Sizi buraya getiren nedir?
Gelmedik. Gönderdiler.
Bu yolun uluları haber ettiler. Bir yolbaşçı vardır, varın yanına dediler.
Ya zafer, ya şehadet diyen niceleri var. Senin seçilmişliğin bu kutlu yolun yol başçısı olmak.
Biz de seni bulduk. Yolbaşçısı olduğum bu yola baş koymaya, seninle yoldaş olmaya geldik.